Bundan da önce bizim birkaç toplantımız oldu ama bugünkü toplantımız Sayın Barzani ile beraber hem Araplar hem KDP hem Türkmenler artık son aşamaya geldik. Yani bir konu üzerine anlaşmamız lazımdı. Bizim bundan önceki önerimiz üçlü mekanizma bir vilayet meclisi hükümeti kurulsun. Yani vali, meclis başkanı, vali yardımcıları, muavunları, danışmanları bunlar tenavüp etsinler. Yani bir defa Türkmen, ikinci defa Kürt, üçüncü defa Arap. Bunun üzerine anlaşalım. Bugünkü toplantıda daha çok şeffaf, daha çok vazih bir şekilde dedik konuşalım. Artık zaman kalmadı ortada bunu gerçekleştirmek için. Ve biz anlaşmamız budur. Üçlü mekanizmanın gerçekleşmeyidir. Ön bir toplantı oldu bu hususta. İkinci toplantımız şu anda biz Arapların görüşlerini beklemekteyiz. Yani Araplar kimi aday verecekler ve hangi mevkileri alacaklar, onun beklentisi içindeyiz. Tekrar böyle bir kritik durum Kerkük'teki bir yerde daha aklı selimden, daha mantıktan yapılması lazımdı. Bizim tutumumuz bellidir. Türkmenlerin tutumu bellidir. Bizim tutumumuz çok açık ve nettir. KDP'nin de tutumu bellidir. Kalır Arap kardeşler aralarındaki olan sayını tespit etsinler. Yani hangi projeydenler? 2 illik projeydendiler ki KYB'den istiyorlar ittifak etsinler. Yoksa üçlü mekanizmasıydendiler bizimle beraber istiyorlar. Bunu Araplara biz bugün önerimizi sunduk özlerine. Artık Arapların son cevaplarını şu anda biz beklemekteyiz. Ya bir kısmı gider KYB'den olurlar 2 yıl 2 ile, yoksa da kalırlar bizimle üçlü mekanizmanı gerçekleştirdik. Bu bizim önerimizdir. Bunu savunmuşuz. Temennimiz Kerkük'teki kritik bir yer bir gün önce Kerkük hükümetini kursun. Güvenlik problemimiz var. Ekonomik problemimiz var. Hizmetler problemimiz var. Yabancılar var Kerkük'ün içinde. Çok illerden gelenler var. Bunlar daha çok yavaş yavaş hem toprak hem nüfus, Kerkük'ün demografi değişimi daha çok değiştirilmeye başladı. Bir, 2003'ten önce Saddam döneminde olan değiştirim. İki, 2003'ten sonra Kürtleştirme politikası, Araplaştırmadan sonra bir de 2017'den sonra bir de Araplaştırma politikası yine devam etti. 2014'ten sonra göçmenlerin burada kalmağıydı. Kritik bir durumdan geçirir. Hem Kerkük hem Uluslar arasında olan görüşler. Onun için bir gün önce istikrarlı bir hükümetin Kerkük'te kurulmağının temennisi içinde. Şu ana kimin hiçbir kimse ne vali adını ne meclis başkanı adının üzerine kimse anlaşmayıptı. Şu an sadece mevkilerin üzerine tartışırıq. O isim meselesi geldiği zaman kesinlikle onu da elan ederiz özün. Siz de sağ olun.